Gördüğünüz bu yer Edremit Belediyesi e, sokak köpekleri besleme alanıdır. Toplam iki yüz elli üç yüz tane burada köpek var. Burada mamalar çalınmakta. Bu mamalar çalındığı için de biz e, Edremit Kaymakamı'na dilekçe verdik, emniyete dilekçe verdik ve kendi inisiyatifimiz, paramızla, bağışlarla kendi cebimizden buraya bir kamera taktık. E, kamera taktıktan sonra da e, biz çalan e, şahsı e, görüntüledik. Adli süreç şu anda devam ediyor. Savcılığa verdik. Ben bir hayvan aktivistiyim.
Doyuruyoruz.
Biz burada doyuruyoruz. Belediyenin e, kendi personeli mama alırken gö- görüntülendi ve ben savcılığa vermeden önce ihtar ettim kendisini. Uyardım. Ağırdan mama almayın. Benim emniyetim için konulmuş, köpeklerin emniyeti için konulmuş, aç kalınmaması için buraya bu kamera kondu. Bu kamera konuldu konulalı hayvanın gecenin saat on biri on ikisi bu hayvanlar burada yemek var. Saat üç denildiğinde burada mama kalmıyordu. O yüzden e, buradaki kamerayı hiçbir yetkiliye vermek istemiyoruz.